Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şöyle bir challenge yapmaya karar verdim. Gene bir challenge yapacağız. Bugün arkadaşlar set olmadan sadece kalkan ve gördüğünüz bu eşyalarla ekstradan bir de ölümsüzlük totemi aldım. Yani kısacası ben size bahsedeyim. Arkadaşlar hiçbir türlü set olmadan, set kullanmadan ejderhayı kesmeye çalışacağız bu videoda. Bu videonun konusu böyle zorluk olaraktan setlerimiz yok. Onun yerine ölümsüzlük totemi aldım bir tane. Bugün sizlerle birlikte inşallah bunu başaracağız. Şimdi son bir tane kalmıştı. Bunu da yerleştirdim ve açıldı. Şimdi ben eşyaları şuraya bir yerleştireyim abi. Şunu şöyle alalım. Şöyle. Şöyle. Aha bir tanesini dur bir dakika. Şunu at abi, bu yok. Tamam. Şöyle koyduk bunu da. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hazırsanız yavaştan başlayalım diyorum. Yedek eşyalar aldım. Bunlar hemen kırılacağını bildiğim için abi. Şimdi lafı fazla uzatmadan direkt geçelim bakalım. Haydi bismillah. Bir tek heyecan var. Yalan yok abi. Allah'tan ok aldım. Abi ok almazsak nasıl yapacağız yani? Onu da abartılı olurdu yani. Abi zıkkım attı şey. Tamam bunu patladık, çok güzel. Şimdi bir dakika, bu buraya bakıyor. Oraya şey yapıyorsa. Tamam bıraktı oraya abi. Ben şuradan giderim buradan. Direkt arka taraftan doğru gideyim şuradan beri. Sakin bir şekilde yapacağız abi. Hiç acele etmeyeceğiz. Vallahi Enderman bire bire gelse beni yer büyük ihtimalle. O yüzden Enderman'le bire bire girmeyeceğim yani, öyle söyleyeyim. Konuşamadım ama öyle. Şimdik. Ne kadar kaldı? Bakalım. Az kalmış, tamam. Abi korkmuyor değilim ama. Tamam, bir saniye. Oh tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ejderha şu an galiba aşağıda, aynen. Burada abi. Güzel. Çok güzeliz. Abi burada beni uçuracak. Abi attı, hayır. Sakin bir şekilde oynuyoruz, hadi bakayım. Tamam. Güzeliz abi. Hangisi kaldı? Şu taraf var. Aynen 1, 2. Şu 4 yer kaldı galiba. Dur bakalım. Abi şu taraf sıkıntı ya. Şu var ya şu. Nasıl yapacağız bilmiyorum, bir saniye. Yapış yapış hızlı. Abi blok ver bana fazladan. Şimdilik bir sıkıntı yok abi. Şimdilik sakiniz. Bir tane daha çık. Tamam güzel. Güzel abi.
Bakmadım Enderman'e, hayır. Tamam. Abi şuralar kaldı galiba. Abi Pörşü de inşallah bana gelmez pörşledikten sonra. Bana gelebilir, ona dikkat etmemiz lazım bu arada. Oradan pörşleyecek ya, kalktığı zaman direkt bana gelecek, uçuracak beni büyük ihtimalle. Senaryo o şekilde işleyebilir. Ona dikkat edeceğiz. Tamam, güzeliz abi. Geldi. Güzeliz, tamam. Bakmıyoruz abi. 38 tane. Yetmez. Abi hangisi kaldı? Şu ikisi kaldı değil mi? Ejderha nerede bir saniye? Ejderhaya bakmam lazım abi. Tamam, ejderha buralarda değil. Arkasına çıksak daha iyi bence, aynen. Buradan bir tık daha zor vuruyor bize. Önden tutunca ya aslında alakası yok. Her türlü vuracak bize vurmak istediği zaman da. Biz kendi sakinliğimizi korursak belki yapabiliriz. Belki. Şu an var ya kusursuz gidiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Tam istediğim gibi. Geldik mi abi? Az kalmış. Tamam, güzel. Şimdi bir dakika, buna sakin bir şekilde. Tamam. O fazla gitti can. Bitti mi abi? Bakıyorum. Abi şu an her şey tamam. Bütün şeyleri patlattık abi. Bunun pörşlemesini falan bekleyeceğiz. Sıkıntı büyük. Pörşlüyor galiba. İn abi. Hızlı in abi. Sakin oynayacağız abi, tamam mı? Lütfen. Tamam. Güzel. Bekliyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Sakiniz abi. Sakiniz. Aman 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 uçurabilir. Oyuna dikkat edeceğiz abi. Bak bak. Beni takip ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Uçuracak, benim bir hatam bekliyor. Bak. Abi evi... Şaka mısın sen? Abi Enderman... Hayır hayır hayır. Kabul etmiyorum, hayır. Abi ben Enderman'lere bakmadım ki, nasıl ya? Nane yedik. Vallahi nane yedik. Enderman'ler beni pörşlüyor şu anda. Pörşlemeleri aslında peşimdeler. Hay ağzını kırayım ya. Abi en kötü ihtimallerden biri oldu şu anda var ya. Nasıl yapacağım? Dur bakalım, dur. Çık lütfen lütfen lütfen. Tamam, topladık, dur bir saniye. Sakin ol abi, sakin. Abi Allah cezanızı vermesin. Ne var ne, niye geldiniz? Abi pörşlükten sonra buraya gelecek Enderman. Abi. Şaka mı yapıyorsun sen? Enderman buraya gelme. Pardon ejderha. Sakın diyeyim gelme. Abi gelecek, hazır mısınız? F'ye basacağım, direkt uçuracak bizi. Allah cezanı vermesin. Hadi.
Öl artık be Enderman. Tamam, birini aldık abi, çok güzel. Bir kişi daha var, hadi gel artık. Abi taktik bu, bundan sonra böyle yapıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet abi, geldim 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 geldim. Sakin sakin. Yapamayacağız yapamayacağız. Olmadı, geç kaldık geç kaldık. Geç kaldık. Sakin oynayacağız. Tamam. Tamam, dur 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 abi. Abi of. Dur, sakin oynayacağız abi. Bu böyle yaparsa bizi sıkıntı uğratır valla. Tamam, Enderman gelmiyormuş, güzel. Abi bak adam yukarıda aynen. Seni ağzını kıracağım, sen dur. Pörşle lan erkek sen. Hadi ol. Abi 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 abi. Of. Pörşlemiyor, korktu korktu. Abi oku da tutturamıyorum. Ulan Enderman bir an üstüme geldi ya, korktum, bana saldırıyor zannettim. Şu Enderman canı şunu alabilirim aslında. Ama riskli ya, girmeyeceğim o riske. Hadi ok bu arada ona değdi. <laughs> Attığı şey ok değdi. Hadi oğlum. Ya pörşlüyorsun zannettim ya. Ne fake atıyorsun lan? Vurdum oradan beri, güzel. Şunu da al bakayım. Güzel. Şunu da al. Ulan. Ya bu ne kadar korkuyor böyle ya. Aga ben buna şey harcamam. Cephanemi harcamam, okumu harcamam. Nerede Allah bilir. Al işte o tarafta. Hadi artık. Pörşlüyor musun? Aa pörşlüyor, pörşlüyor, tamam. Dur bakalım, sakin abi. Tamamdır. Allah cezanı vermesin. En kötü yer. Uçurmasın bizi de sıkıntı yok. Abi bir tane daha vur. Bir tane daha vur işte şuna ya. Tamam dur dur dur. Endermenlere bakmamaya çalışıyorum çünkü bakarlarsa beni birebir de %100 yerler abi. Arbalet olacaktı. Arbalet daha fazla vuruyor da o zaman çok abartılı olurdu yani. Challenge'ın pek bir anlamı kalmadı. Ya challenge şu an ama şey sessiz. Abi geliyor. Pörşledi gene, çok güzel. Bu tarafa pörşledi diye hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum? Evet, yanlış hatırlıyorum. Hadi lütfen. Ulan! Ya gene iki tane vurduk.
Çok güzel. Evet. Combo combo. Ya bu kaçıyor, bu korkak bu ya. Ulan oğlum kaçma kaçma, gel şuraya. Güzel. Vurduğumuzda yavaşlıyor ya. İkinci vurma şansımız var da işte yön değiştiriyor. Tamam. Güzel. Hadi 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 yapacağız hadi, az kaldı. Abi ben cephane harcıyorum. 62 bir stack ok bitmiş bile. Biraz daha dur bakalım. Pörşlemesini bekleyelim abi, yapacak bir şey yok. İnmiyor, çok uzakta şu an yani. Vursam ok gitmez ki. Boşu boşuna yani. Hadi. Aa pörşlüyor pörşlüyor, tamam pörşlüyor. Gel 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 babaya. Sen ne tarafa gene bakıyordun, unuttum ben. Tamam. Tutturduk bu sefer. 3 tane vurabiliriz abi. Evet. Abi. Of. Bana gelecek. Direkt bana geliyor. Tamam gelmiyormuş. Orada su kulaç yaptım bilmiyorum ama yapamadım galiba orada. Çünkü fazla yüksekte değilim. Ben refleksen yaptım o kova işi. Normalde yapmazsam da hasar yemezdim büyük ihtimalle. Ama yaptım gibi ya. Abi gene attı zıkkım şeyi. Tamam tutturamamış. Güzel. Abi şunu ver. Şunun sesi biraz aç abi. La atma atma. Heh. Güzel. Çok güzeliz abi. Vur şunu vur. Evet. Lan bayağı vurduk bayağı. Hadi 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 yapacağız hadi. Hadi. Sessiz bir şekilde bitirme challenge. Güzel. Abi bana mı geliyor? Okey tamam. Kardeş pörşlü artık. Pörşlü hadi. Pörşlüyor. Tamam. Sakiniz abi. Ne tarafı döndün? Güzel. Hadi oğlum. Çıkma. Ağzını kırdım bu çocuğu. Çıkma işte. Güzel yapıyoruz da adam kaçıyor işte. Vurdurmuyor ki bırak. Ve yön değiştirdi. Ulan adam bize ne biçim fake atıyor. Aha böyle vururum seni işte. Gel buraya gel gel. Ağzını kırayım. Ok falso alıyor lan.
Abi geldi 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 geldi. Hadi geldi. Hadi bakalım. Bir yerinde dur, ağzını kırdım yerinde. Bir yerinde dur. <laughs> Ağzını kıracağım. Ağzını kıracağım bak ha. Hadi. Evet. Sapla. Bir de şöyle vur. Dur dur dur. Vur, vur lan, vur vur. Yay kırılacak lan. Tamam tamam, canavarmış şey. Abi şu an kolay geçiyor hayret. Abi bitti bu iş. Ya bu iş bitti ya. Gel gel. Bu kolaydı bu arada. Ben hiç zorlanmadım. Abi kaçacak. Vuramayacağız. Vuramayacağız. Hazır kırayım. Hayır. Of tamam tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok. Aga bu zorluyor. Bu cidden fena halde zorluyor bu. Ağzını kırdığım çocuğu seni. Okan oldu öyle. Kaçma oğlum, gel işte ya. Ağzını kırdığımın çocuğu. Bak kaçıyor kaçıyor. Ya bu erkek değil bu ya. Vurdum bir tane. La oğlum bir yere git öyle vurayım sana. Daire çizip duruyor oradan, ben de vururum öyle dimdirek o zaman. Vallahi billahi vurdum. Ah be. Abi kör oldum ya. Al son ok. Lan onu da vurdum, o da girmedi. Allah da belanı vermesin. Abi sakiniz. Yapacağız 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 yapacağız. Yapacağız. Gel buraya, gel babaya, gel babaya. Abi. Gel buraya, gel gel. Gel ağzını kırayım çocuğu, gel. Neresin sen, gel. Heh. Lan vuramadık, dur. La oğlum. Ya bu bloğu buraya kim koyuyorsa Allah belası. La dur. Uf tamam dur, sakin sakin sakin. Bir şey yok, çok bağırdık, bir şey yok. Bana bak. Lan nefretin çocuğu buraya gel. Abi okum bitmiş. Ağzını kırayım böyle işin, okum bitmiş. Az canı kaldı. Kaç dakika oldu abi? Abi 15 dakika. Güzel tamam. Ben bir şey söyleyeyim mi? Kolaydı, ben bu arada hiç zorlanmadım şu anlık. Ama Percy'yi de bitirelim hadi bak. Ne bakıyorsun kardeş? Hayırdır, bir sıkıntı mı var? He? Ne bakıyorsun? He? Kafanı kırarım ha. Ağzını kırayım. Abi buna dal dal dal, buna dal dal dal.
Okumuz yok ki. Ne ya gel dost. La gel hadi gel gel hadi gel bitirelim gel hadi gel gel ağzı. Ay bana mı geliyor? Ya yok tamam. Ya bu arkadaşım bu ne kadar abarttı lan. Abi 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 şaka yaptım, şaka şaka. Vallahi billahi şaka yaptım. Bitti mi? Ya Perşe de bitirek hadi de. Bak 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 bayağı bir şey yapıyor ha. Aa buraya geçemeyiz. İnşallah pörç demez. Ağzını kıracağım ama ya. Ya bu ne kardeşim böyle? Tamam güzel. Yukarıdayken vurmayı deneyeceğim. Tabi vurabilirsem. Şimdi ben yukarı çıktım. Bu da pörçler şimdi. Bak vallahi billahi aynı şey olacak ha. Ben yukarı çıktım bu sefer bu aşağı iner bak. Bekliyoruz abi. İzliyoruz. Ama bir karar ver. Hadi bak hadi. Normalde var ya abi. Al işte. Ağzını kırdım çocuğu. Gel bu sefer bittin gel gel gel. Seni yumruğunu öldüreyim lan. Seni kovayla öldüreceğim. Dur bekle dur kovayla öldüreceğim. Kovayla aman aman abi vallahi billahi şaka yaptım. Niye sert yapıyorsun? Hı? Hı? Buradan vurabiliyoruz aynen. Vur lan. La oğlum. Allah'ını seversen. Ya senin ağzını kırdım. Şey yapıyordum. Yanlardan falan yiyor mu diye bakıyordum. Bazen oluyordu öyle. Aba olur dur. Yanlardan falan yiyor mu diye bakıyordum da yok o kadar da yemiyormuş. Tam tutturman gerekiyor kafayı. Abi şu an kolay ya. Bitti abi şu an. Bitti relax ya. Bu kolaydı bu. Bu hiç zorlanmadım bu arada. Cidden hiç zorlanmadım. Ne bileyim normalde zorlanırım diye düşündüydüm ama o kadar zorlamadı ya. Ya bir de hep senin yüzünden kafamı karıştırdın, ağzını kırdım çocuğu ya. Simetri bir şekilde gidiyoruz. Ya o bloğu kim yükseltti? Kardeş gelecek misin? Ben geleyim mi? İlla ben mi geleyim? Onu mu istiyorsun yani? Of. Koyamadım zannettim bir an korktum. Buna yukarı çıkıp vuracağız. Başka çaresi bırak. Yani bırakmadı başka çare. Gel lan buraya. Abi gene mi pörç diyor? Abi yemin ediyorum beni izliyor. Oo güzel. Neredesin sen? Dur sakin. Dur dur bekle dur bekle bekle. Kovayla öldüreceğim. Kovay. Oo! <laughs> Adamı kovayla öldürdü. <laughs> Yok yok ben öldüm ya. Öldükten sonra bu bana vurdu. <laughs> <laughs> Ulan böyle bir şey gerek yoktu aslında var ya. Bitirebiliriz de bitiremeyebiliriz. Bitti gerçi, ne yapacağız başka lan? Kolaydı. Vallahi billahi kolaydı. Evet. Sessiz bir şekilde öldürdük. Bu arada o zaten abi onu her türlü ben öldürdüm de. Sonda nasıl oldu ben size söyleyeyim abi. Ölüm totemi var ya. Adam bana, ejderha bana vurdu. Ben o ölümsüz totemi sayesinde herhalde ölmedim. Büyük ihtimal herhalde değil, ölmedim zaten. Ben herhalde son dakika ona son saniye bir kovayla vurdum kafasına herhalde. <laughs> Tahminim benim öyle bir şey oldu. Neyse. Abi yavaştan video kapanışını yapalım. Ben bu arada bir şey deneyeceğim. Deneme gerek ya, ne bitir gitsin videoyu. Ne uğraşıyorsun ya, Allah Allah. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar. Gördüğünüz gibi challenge'ı gerçekten zorlanmadım ya. Hani hava atmak gibi bir nedenim yok. Videoda gördünüz zaten çok zorlanma olmadı. Klasik normal bir, nasıl diyeyim yani, bitirme gibi bir şey oldu. Ben daha çok zorlanırım diye düşündüm ama iyiydi, güzeldi. Şimdi arkadaşlar bir dahaki challenge'da büyük ihtimalle Ender Pearl'süz falan oksuz yaysız bitirmeyi deneriz. Şimdilik video böyle olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.